Videoya geçmeden önce kanalıma abone olup en son attığım videoya like atmayı unutmayın. Şimdi videomuza geçelim. İyi seyirler. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Among Us oynayacağız. Ama video geçmeden önce kanalıma like atıp abone olmayı. Şimdi sizlerle birlikte videomuza geçelim. Arkadaşlar bugün yeni video attım. Şimdi gece ödevimi yaptım falan işte. Neyse video yapacağım. Neyse başlayalım o zaman. Hmm, bu değil bu. Peki çok istiyorum ama hilesini inecektim de bir şey yaptım, indiremedim. Yok, bu olmasın. Bu olsun. Arkadaşlar katil iki, iki kişi seçeyim, yani iki tane katil olacak. Ne çabuk doldu. Harry Potter, bakın Harry Potter geldi. Arkadaşlar şunu başlasa Aa, başlayacak yani, video durdurmam gerek yok. Yine durduracağım, sonra inadına başlayacak. Arkadaşlar ya da bir o başlasın, ben de videoyu yine başlatayım. İnadına şimdi dedim başladı ya. Katilim. Baltamı yediniz ya ya ya. TikTok'tan gördüğüm diye böyle yapıyorum. Gördü beni. Öldürmeliyim onu. Ya tuşa bastılar ya. Kesin bendim. Red. Imposter. Red. Çabuk çabuk bana oynamasın. Red. Imposter. Arkadaşlar ses geliyor. İki dakika halledeyim sesi. Yok gitti. Imposter. Amerikan daha çok dikkatli olmalıyım.
Çabuk çabuk red. Import. Evet evet ses, bir şey ses, ses geliyordu neyse. Öyle oynamasınlar ya lütfen. Blue diyor. Ya. Gittim ya. Arkadaşlar ben yine haritaya yeni son video yeni başlatayım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi geldim ben. Ya keşke kesin ben o gö görmedim birisini. Ben de kestim. Biliyordum ben birisini geleceğini. Zaten bu sefer gezegen şey seçtim diyor mu? Ne bakayım. Benim siyah katil. Kim görüyor? Yok. Ulan! Yeşil katil. Allah çarpsın yeşil katil gördüm. Onun yanında o geçti. Gidiyorum lan sen de bir sus. Diyor. Gördüm valla o katil. Aa! Ona oylayacağım. Gördüm valla. Allah çarpsın katil. Siyah oylamışım. O gitti. Evet. Yeşilliğini al, İngilizcesini alalım şimdi. Yeşil, ay klavye bir değişik oldu. Yeşil katil kameradan Hı. Gördüm. Kameradan gördüm. Oyla. Arkadaşlar oylama olsun, ben videoyu sonra yine başlatayım. Arkadaşlar başladı. Kimse düşmedi. Ulan yeşil katil yeşil. Şuna kaçmalıyım. Hı. Basalım sonra. Kınaya dolaşayım da. Tamam.
Gidiyorum gidiyorum gidiyorum. Nasıl lan? Lan görev yapamıyorum. Nasıldı bu? Lan babam nasıl yapıyordu? Akşam böyle gördüm. Gidiyorum gidiyorum. Hayır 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 hayır. Hayır. Yeşil oda. O da yeşil oda değil. Sarı. Yeşil. Yeşil katil işte ya. Tuşa basayım bari. Ya. Ne ya? Neyse. Arkadaşlar ben bugünlük de bu kadar olsun. Reklam çıktı, üzgünüm. Ee, çık şu reklamdan. Çık. Hı. Arkadaşlar neyse, bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve bye bye.